Merhaba. Sevdiklerimize, e, özel günlerde çiçek almak şahane bir fikir. Ama, e, doğru kişilere doğru çiçekler seçmemiz gerekiyor. Şimdi burada iki önemli nokta var. Birincisi yaş. Yaş çok önemli çiçek alırken. İkincisi de, e, alacağımız kişinin evinin ışık durumu. E, şimdi eğer alacağımız kişinin evi çok güneşli ise her türlü çiçek olabilir o evde. İşte çiçek açan çiçekler, yeşil yapraklılar, çiçek açmayan bitkiler, hepsini alabiliriz. Hatta ağaçlar. Ama orta ışık varsa ona göre çiçekler seçmemiz gerekiyor. Yine karanlıksa bu sefer çiçek açmayan, sadece yeşil yapraklı bitkiler almamız gerekiyor. Yani bunu hep göz önünde bulundurmakta fayda var. Şimdi çiçek aldığımız kişi, işte yaşlı anneannelerimiz, babaannelerimiz, işte kayınvalideler böyle yetmiş seksen yaşlarındaysa bence alınacak en güzel çiçek, e, aloe vera. Şimdi aloe vera, e, sadece bir bitki değil, aynı zamanda iyileştirici gücü var aloe vera'nın. E, daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Aloe vera ile oruç tutan insanlar var bugün dünyada. Yine aloe vera ile rejim yapan insanlar var. Kullandığımız bütün kremlerde, ilaçlarda yüzde doksan aloe vera'dan faydalanılıyor. Yani o kadar faydalı ve güzel bir bitki aloe vera. Ama tabii ben böyle küçük minik, e, süs aloe veralarından bahsetmiyorum. Daha böyle büyüyen, e, güneş gördükçe işte, e, gelişen aloe veralardan bahsediyorum. E, yaşlı kişilere çok rahatlıkla aloe vera alabilirsiniz. Bir yerlerini vurduklarında, çarptıklarında ya da ellerinin üzerinde böyle morluklar oluştuğunda ya da, e, böyle biraz kırışıklıklar oluştuğunda hemen oralara aloe vera sürülebilir. Yani bence aloe vera şahane bir bitki. E, yine eğer aldığınız kişinin, e, evi güneş görüyorsa ve çiçeklerden hoşlanıyorsa o zaman, e, kaktüs ve sukulent de alabilirsiniz. Ama unutmayın, kaktüs ve sukulentler bol güneş istiyorlar. E, bol, e, güneş alan bir bölgedeyse alacağınız kişinin evi, bunlardan herhangi birini de seçebilirsiniz. E, yine eğer alacağımız, e, kişiler, işte babaannelerimiz, kayınvalidelerimiz, yaşlı annelerimiz, e, eğer çok çiçekten hoşlanıyorsa onlara mevsimlik çiçekler de alabilirsiniz. Ben bugün birçok yaşlıdan aslında duyuyorum. İşte anneler gününde bana, e, antoryum, orkide getiriyorlar. Halbuki ben sardunyayı tercih ederim diyorlar. Şimdi aldığınız kişi eğer çiçek bakıyorsa sardunya, begonya, sıklamen gibi mevsimlik ve çok güzel çiçekler açan çiçekler de tercih edebilirsiniz. Yani bence de sardunya bugün dünyanın en güzel çiçeklerinden bir tanesi. Yine begonya keza öyle.
O yüzden böyle mevsimlik çiçekleri tercih edebilirsiniz. Şimdi biraz daha böyle işte altmışlardaysa alacağınız kişi, onlara kokulu çiçekler alabilirsiniz. Mesela lavanta. Tabii burada unutmayalım, ben daima saksı çiçeklerinden bahsediyorum. Hiçbir zaman kesme çiçekten bahsetmiyorum ve kesilmesinden ve çoğaltılmasından zaten kesinlikle, e, o yön, e, o, onu hiç tasvip etmiyorum. Şimdi, e, altmışlardaki kişilere, e, lavanta, gül, e, gibi böyle çok güzel kokan çiçekler alabilirsiniz. Fakat yine dediğim gibi bu çiçekler için de güneş şart. Eğer alacağınız kişinin evi böyle orta, e, ışıktaysa o zaman ona, e, barış çiçeği, peace lily ya da, e, diğer adıyla barış zambağı, e, böyle birkaç ismi var. Bunu alabilirsiniz. Şimdi barış zambakları, e, bu peace lily dediğimiz çiçeğin çok özel bir, e, bir özelliği var. Şimdi hem çiçek açıyor, beyaz çok güzel bir zambağı var ya da birkaç küçük zambak açıyor. Ama aynı zamanda gölgede de yaşayabiliyor. Yani eğer, e, karar veremiyorsanız ne alacağınıza, gidin bir barış zambağı alın. Hiç, e, hem gölgede hem, e, güneşte rahatlıkla yaşayabilen çok harikulade zambaklar açan şahane bir bitki. Bakımı da çok çok zor değil. Yine alacağınız kişinin evi böyle çok fazla güneş görmüyorsa ona sarmaşık türleri alabilirsiniz. Potos, e, telgraf çiçeği, herkes telgraf çiçeğine bugün bayılıyor. Yine, e, böyle normal, e, melek kanadı dediğimiz, aynı zamanda Feng Shui'nin çok özel bitkilerinden bir tanesi olan melek kanadı alabilirsiniz. Bu, e, sarmaşıklar hem güneş istemezler, güneşte de rahatlıkla büyürler, orta ışıkta da çok güzel gelişirler. Aynı zamanda da böyle çok güzel uzayıp odaya çok harika, harikulade bir hava katarlar. Şimdi biraz daha gençlere geldiğimiz zaman böyle işte otuzların sonu, kırkların başı. Şimdi ben bu, a, gruptaki, e, kadınlara bayılıyorum. E, savaşıyorlar, e, hayatla. E, çocuklar böyle henüz tam olarak büyümemiş, işte her türlü iş onlarda. E, işte bu gruptaki kadınlar için en güzel çiçek antoryum ve orkide. E, onlar çiçek, e, bakmayı bilmeseler bile bu çiçekleri yaşatırlar. Ondan hiç şüphem yok. Çünkü böyle çiçeğin kenarında minicik bir kahverengilik görünce bana böyle çığlık çığlığa ağlayarak mesajlar atıyorlar. İşte çiçeğim bozuluyor, ne yapayım falan diye. Hangi çiçeği alırsanız alın, otuzlu kırklı yaşlardaki işte bayanlar bütün çiçekleri yaşatırlar. Onlara hiç, ondan hiç şüphem yok. Ee, evlenme yıl dönümlerinde, e, yaş günlerinde, yılbaşında, yani bütün özel günlerde antoryum ve orkide ikisi de, e, bence işte otuzlu kırklı yaşlardaki bayanlar için harika bir alternatif. Şimdi birazcık daha gençlere doğru gelirsek, şimdi, e, eğer henüz, e, Çiçek bakmayı bilmiyorlarsa ve yeni evlilerse, e, onlara böyle köşelere, e, yeşil yaprakları olan, çiçek açmayan mesela yuka tercih, tavsiye edebilirim. Yine sterliçya eğer güneş görüyorsa, e, muz ağacı, işte yeni evlilerin böyle çok güzel eşyaları, gayet güzel evleri oluyor. E, böyle köşelerde de öyle büyük ağaçlar çok şık duruyor. Bu tarz şeyleri de, e, gayet rahatlıkla bakabilir bu genç hanımlar. Bu tarz çiçeklerde çok fazla bakım istemiyorlar. E, ve onlara ben bu yaş grubunun bakacağından eminim. E, daha gençlere gelirsek eğer, işte böyle henüz üniversite öğrencileri, yeni sevgililer, işte böyle kirada oturan öğrenci evlerinde, e, bakılacak tek çiçek bence peperomia ya da plealar. E, bunlar çok uzun ömürlü bitkiler. E, çok ucuz değiller elbette. Yani benim bahsettiğim çiçeklerin hepsi esasında son derece pahalı çiçekler ama bunların hepsi çok özel çiçekler. E, fakat plea ve peperomialar, işte ben de onlara bayılıyorum. Çiçek açmıyorlar ya da açsalar da böyle çiçekleri çok gösterişsiz. Fakat son derece güzel, bakımı çok kolay. İşte toprak değişimi istemez, saksı değişimi istemez, sulamayı unutursanız ölmez. Böyle yıllarca kenarda duran ama ve çok hoş bir hava katan çiçekler, peperomia ve plealar. Şimdi ben çocuklara da özellikle özel günlerde çiçek alınmasını tavsiye ediyorum herkese. Şimdi bu söylediğim, daha önceki videolarımı seyredenler benim bütün bilimsel yayınlarla ne kadar ilgili olduğumu mutlaka biliyorlardır. Ee, çocuklarınızın hayatını kurtarmak istiyorsanız onlara iki yaşından itibaren bir çiçek hediye edin. İlla ki pahalı çiçekler olması gerekmiyor. Genellikle böyle minik minik çiçekler açan çiçekler var, mevsimlik çiçekler var. Onlardan hediye edin. Ee, belki o onunla pek ilgilenmeyecek ama mutlaka e, o çiçek sevgisini e, iki yaşından itibaren çocuklara vermek gerekiyor. Bahçecilik terapisi bugün dünyanın her yerinde oldukça fazla kullanılmaya ve çok popüler hale gelmeye başladı ki ben de şu anda bunu okuyorum. Bununla ilgili de yeni bir seri hazırlayacağım. Gerçi bunu okuyorum, hiçbir şekilde bu konuyla ilgili çalışmayı düşünmüyorum. Sadece her zamanki gibi bütün bilgilerimi siz olarak paylaşacağım ve amacım bu konuda ihtiyacı olan herkese yardım etmek. Bahçecilik terapisi dediğimiz şey, E, hapishanede, e, hapiste olan vatandaşlarımız, engelli olan yurttaşlarımız, e, yaşlılar evindeki yaşlılar, e, Madde bağımlısı gençlerimiz, yine fiziksel ve psikolojik engelli olan bütün vatandaşlarımız için, çocuklar da dahil olmak üzere hepsinin kullanılabileceği bir terapi, son derece olumlu sonuçları var. Bugün dünya nüfusunun üçte birinde psikolojik problemler olduğu söyleniyor. Aslında üçte birinin doktora gidip e, tedavi olması gerekiyormuş. Hepimizde esasında birçok problem var fakat bunları böyle hemen geçiştiriyoruz. Hiç fark etmiyoruz. Doktora gitmeden kendi kendimize onlar geliyorlar, gidiyorlar. Yine dünya nüfusunun üçte birinin çok ciddi problemleri olduğu söyleniyor. Yine bunlar da doktora gitmeden kendi kendilerini atlatıyorlar. İşte bahçecilik terapisi bütün bu problemler için oldukça faydalı. Ee, bitkilere, bitki, bugün biz bitkilerin esasında bize nasıl faydalar sağladığını tam olarak keşfedemedik. Bitkilerin yaydığı frekansları okuyamıyoruz. Ha, ama bitkilerle iç içe olduğumuz zaman, özellikle de çocukluktan itibaren birçok problemlerimizi halletmemizde bize çok ama çok faydalar sağlıyorlar. O yüzden bütün özel günlerinizde e, sevdiklerinize çiçek almanızı öneririm. E, gerçekten bitki bakmak, bitki yetiştirmek insanı e, birçok yönden iyileştiriyor. E, sadece psikolojik olarak değil, aynı zamanda fiziksel olarak da iyileştiren e, birçok yönü var bitkilerin. E, bu konuyla ilgili daha detaylı olarak videolar yapacağım bundan sonra. E, ben de öğrendikçe, yeni bilgiler öğrendikçe bunları yine sizinle paylaşacağım. Bu konuyla ilgili sorularınız olursa mutlaka yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.